Bugün bir sergi geziyoruz. Ressam Yusuf Bey'le tanıştık.
Yusuf Taktak.
<laughs> Değil mi? Nasılsınız öncelikle, ne var ne yok?
Ee, Gayet iyi. Ankara, İstanbul'dan Ankara'ya geldim. Ankara benim defalarca sergi açtığım bir e, e, kent. E, Timora'da yeni açılan bir galeri. Burada olmaktan, Ankara seyircisiyle birlikte olmaktan son derece mutlu oldum.
Çok güzel. Şimdi Yusuf hocamızdan şey yaptık. Tam foto, video çekeceğiz ya. Dedi ki bu resmin arkasından çekildi.
Yok, fark etmez de yani sizin açınızdan bir fon.
Öyle mi? Peki bu resmin manası ne demek? Onu sorabilir miyim?
E, aslında resimlerin bütününde toplum manası var benim açımdan.
Evet.
E, soyutlama resimler ve sergiyi gezdiğiniz zaman bazı e, belirgin formlar var. Bunlardan bir tanesi bisiklet, bir tanesi dikili taş, bir tanesi dikili taştan kaynaklı ev motifleri var. Hemen hemen tüm resimlerde leitmotiv gibi devam ediyor bunlar.
Çok güzel.
Dolayısıyla her resmin kendi serüveni içerisinde renkler farklılaşıyor. Bunda örneğin kırmızı var, siyah var, onda sadece kırmızı var gibi.
Evet. Bu mesleği kaç senedir yapıyorsunuz?
Epeyden beri ben e, Güzel Sanatlar Akademisi'nden mezun oldum.
Çok güzel.
E, yetmiş dört yılında aynı zamanda orada hocalık yaptım bir süre.
Hmm.
Sonra Mimar Sinan Üniversitesi oldu. Oradan istifa ettim, Yeditepe Üniversitesi'ne geçtim. Oradan da ayrıldım. En son Yıldız Teknik Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi'nde ben emekli oldum.
İşte a- hocamızın söylediği gibi yıllarını vermiş. Bu resme bir, bir dakikada bakıp geçiyoruz ya biz. Ama elli sene emeği geçmiş. <laughs> Doğru değil mi?
<laughs> Elbette, tabii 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 tabii.
<laughs> Elinize sağlık olsun.
Evet, evet.
<laughs> Tanışma memnun oldum. Teşekkürler.
Ben de öyle. Sağ olun.
Çok sağ olasınız.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
<laughs> Görüşürüz.
Buyurun.
<laughs>